1 TL'lik bölmesine 10 adet 1 TL'lik madeni para konuluyorsa hemen 1 TL'nin kalınlığını buradan bulalım. Bu 2.5 milimetredir. Bir tanesi 2.5 ise 10 tanesi üst üste geldiğinde buradaki yüksekliğimizi 25 mm olarak buluruz. Diğer paralar 25 mm'ye geçmeyecek şekilde yerleştirilmeli. Şimdi bunlardan kaç adet yerleştirilecek ona bakalım. İlk önce 50 kuruş için para kalınlığı kök 4 ise bu dışarı 2 mm olarak çıkar. O zaman diyorum ki bunlar 25 mm'ye geçmeyecek şekilde kaç tane yerleştirilir? 25 bölü 2 gibi düşünürsek bu yaklaşık olarak 12 adet olacak. Devamında 25 kuruşluklara bakalım. 3,24'tü. Kökten dışarıya 1,8 mm olarak çıkar. 25 bölü 1,8'den de bunların adedini de burada 13 tane buluyoruz. Son olarak 10 kuruşlara bakalım. Onlar da 2,56'ymış. Kökten dışarı çıkartırsak kalınlıkları 1,6 mm. Kaç adet yerleşeceğini bulmak için de 25 bölü 1,6 yapacağız. Bunlar da 15 adet bulunuyor. Şimdi bunların bizden karşılığındaki TL miktarları isteniyor. O zaman başlayalım. Zaten 10 TL'den kaç tane vardı? 1 TL'den 10 tane vardı. O zaman şöyle 1 lira yazalım. 10 tane varsa 10 TL olarak bulacağız. Sonra 50 kuruşlara bakalım. 50 kuruşlardan kaç tane vardı? Onlar 12 adet bulundu. 12 adeti TL'ye çevirirsek bu da 6 TL olacak. Sonra 25 kuruşlara bakalım. 25 kuruşlardan kaç tane vardı? 13 tane vardı. O da 3,25 TL oldu. Son olarak 10 kuruşlara bakarsak 10 kuruşlardan kaç tane vardı? 15 adetti. Onlar da 1,50 kuruşa eşit. Ve bunların toplamı isteniyor bizden. Bunları da toplarsak burasını 20,75 TL olarak buluruz. Doğru cevabımız C seçeneği. Birinci şekilde oluşan karesel bölgenin alanını bize 48 cm kare olarak vermiş. Şimdi o zaman bir tane kenar uzunluğuna biz burada A diyelim. Burası da A olsun. Alan dediğimiz A'nın karesi eşittir 48. Her tarafı kök içerisine alırsak buradan A eşittir. 48'de 16 çarpı 3 olarak yazarsak A dediğimiz değer 4 kök 3 olarak bulunur. Şimdi A 4 kök 3 ama ben yazacak olursak buradaki birim kareleri sayarsak burada 2 kare olduğu için bir tane kareye düşen uzunlukta ne olacak? 4 bölü 2'den 2 kök 3 olarak bulunacak. Şimdi bu lastikten yeni bir şekil elde etmiş ve şekil 2 elde edilmiş. Buradaki hemen kenar uzunluklarını hesaplayalım. Birim kareleri sayarsak 2, 3, 4, 5 parça. 5 çarpı 2 kök 3'ten de o zaman burada her bir uzunluğumuz ne olacak? Yine kare olduğu için 10 kök 3 olarak bulunmuş olacak. Soru bizden ne istiyor? Şekil 2'deki karesel bölgenin köşegen uzunluğunu kabul eden köşegenini çizelim hemen. Köşegenimizi şu şekilde çizecek olursak bunun köşegenini hesaplayacak olursak buradan onu da kırmızıya göstereyim. Köşegen neydi zaten? A'nın kök 2 katıydı. Yani burada 10 kök 3'ü kök 2 ile çarparsak köşegen uzunluğumuzu 10 kök 6 olarak bulmuş oluyoruz. Bize diyor ki bunun Köşegen uzunluğunu kenar kabul eden karenin çevresi. Bir kenarı yani 10 kök 6 ise çevrede 4 ile çarpılarak buluyordu karede. O zaman çevremizi burada 40 çarpı kök 6 olarak buluruz. Doğru cevabımız A seçeneği.
Dikdörtgen şeklindeki bir kağıt aşağıdaki gibi kesilerek kare ve dikdörtgen şeklinde iki kağıt elde ediliyor. Elde edilen kare şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanı 27 cm kare olup dikdörtgen şeklindeki kağıdın bir yüzünün alanının 3 katına eşittir. Buna göre elde edilen dikdörtgen şeklindeki kağıdın kısa kenarının uzunluğu kaç santimetredir? Karenin alanını biliyorsak kenar uzunluğunu bulmak için alanın karekökünü alırız. Dolayısıyla alanı 27 cm kare ise bir kenar uzunluğu karekök 27. 27 9 çarpı 3'ten 3 kök 3 olarak yazılır. Yani şu kenar uzunluğu ve şu kenar uzunluğu kare olduğu için ikisi de 3 kök 3 olarak bulunur. Buradaki karenin bir kenar uzunluğu 3 kök 3 ise buradaki karenin alanı 27 cm kareymiş. Bu karenin alanı dikdörtgenin alanının 3 katına eşitse dikdörtgenin alanı da 27'yi 3'e böldüğümüzde 9 cm kare olarak bulunur. Dikdörtgenin ve karenin birer kenarları ortak ve bu ortak kenar uzunlukları 3 kök 3 santimetre ise bizden dikdörtgenin kısa kenarını soruyor. Dikdörtgenin alanını biliyorsam kısa kenarını bulmak için alanı bildiğim kenar uzunluğuna bölerim. 9'u 3'e böldüğümüzde 3 bölü kök 3 olur. Kök 3 ile genişlettiğimizde 3 kök 3 bölü 3'ten kök 3 santimetre olarak bulunur. Bir diğer yöntem olarak da şöyle düşünebiliriz. Birer kenarları ortak olduğu için karenin ve dikdörtgenin diğer kenar uzunlukları alanlarının oranına eşittir. Yani burası 3 kök 3 ise alanı 3'te 1 olduğu için bu kenarda 3'te 1 olacak. Kök 3, 3 kök 3'ü 3'e böldüğümüzde bu kenarın uzunluğunu kök 3 santimetre olarak da aynı şekilde bulabiliriz. Cevap D. Şekil 1'de verilen dikdörtgen şeklindeki kağıt, şekil 2'deki gibi ok yönünde katlanıp kesikli çizgi boyunca kesilerek şekil 3'teki A ve B kağıtları elde ediliyor. Elde edilen A kağıdının bir yüzünün alanı 45 cm kare olup B kağıdının bir yüzünün alanının çeyreğine eşittir. Buna göre elde edilen B kağıdının çevre uzunluğu kaç santimetredir? Elde edilen kağıtlara baktığımızda B kağıdı bir karedir, A kağıdı bir dikdörtgendir. B kağıdının kare olmasının sebebi buradaki köşeyi buraya katladığımızda bu uzunluk aynı şekilde buraya geldiği için bu iki kenar uzunluğu birbirine eşit olmalıdır. Dolayısıyla B kağıdı bir kare, A kağıdı bir dikdörtgen ve A kağıdının alanı 45 santimetre karemiş. B'nin alanının çeyreğine eşitmiş. Yani 4'te 1'i 45. Dolayısıyla B kağıdının alanı 45'in 4 katı olacak. Yani 180 santimetre kare olarak B kağıdının alanı bulunacak. Karenin alanını biliyorsak bir kenar uzunluğu bulmak için alanın karekökü alınır. Dolayısıyla bir kenar uzunluğu karekök 180'dir. Bu da 36 çarpı 5'ten 6 kök 5 olarak bir kenar uzunluğu bulunur. Bir kenar uzunluğu 6 kök 5 santimetre ise çevre uzunluğu 6 kök 5'in 4 katıdır. Yani 24 kök 5 santimetre B kağıdının çevre uzunluğudur. Cevap D. Aşağıda şekil 1'de verilen bir tel şekil 2'deki gibi uçlarından kök 3 santimetrelik kısımları bükülerek zımba teline dönüştürülmektedir. Bu zımba telleri şekil 3'teki gibi aralarında hiç boşluk kalmadan bir araya getirilmiştir. Şekil 3'te verilen zımba telleri bir araç yardımıyla aşağıdaki gibi aralarında hiç boşluk kalmadan üst üste gelmeyecek şekilde takılıyor. K ve L noktaları doğrusal olduğuna göre bu iki nokta arası santimetre cinsinden yaklaşık değeri kaçtır? Öncelikle bir tane zımba telinin kalınlığını bulalım. Karekök 0 tam %4 santimetre. Rasyonel sayı biçimde yazdığımızda 4 bölü 100 olur. Kökün dışına 2 bölü 10 olarak çıkar. Bu da 0 tam onda 2 santimetredir. 4 santimetrelik uzunluk var. Her bir tane telin kalınlığı 0 tam onda 2 santimetre ise burada kaç tane zımba teli olduğunu bulmak için 4 bölü 0 tam onda 2 yaparız. Virgülden sonraki basamak sayılarını eşitlediğimizde 4 tam onda 0, 0 tam onda 2 olur. Virgülleri kaldırdığımızda 40 bölü 2'den 20 tane zımba teli vardır. Zımba telinin her iki taraftan kök 3 santimetrelik kısımları bükülürse arada kalan uzunluk kök 75'i 25 çarpı 3'ten 5 kök 3 olarak yazarsak kök 3 buradan, kök 3 buradan, 5 kök 3'ten 2 kök 3'ü çıkarırsak 3 kök 3 aradaki uzunluk olarak bulunur. Dolayısıyla K noktası ile L noktası arasındaki uzunluğu hesaplarken aradaki uzunlukların her biri 3 kök 3. Dolayısıyla 20 tane zımba teli olduğu için 20 çarpı 3 kök 3, bu da 60 kök 3 santimetre yapar. Kök 3 1 tam onda 7 ise 60 çarpı 1 tam onda 7'den 102 santimetre olarak bulunur. Her bir telde 2 tane kalınlık var. Bir burada, bir de burada. Her bir kalınlık 0,2 santimetre ise 20 tane tel olduğu için 40 tane kalınlık olacak. Yani 40 çarpı 0,2. Bu da 8 santimetre yapar. Bunu da üzerine eklediğimizde K ile L arası 110 santimetre olarak bulunur. Yani cevap A. Yukarıda verilen alanı 216 cm kare olan dikdörtgen şeklindeki kartondan hiç parça artmayacak şekilde 12 tane özdeş kare kesiliyor. Buna göre bu kartonun kesilmeden önceki çevresi en az kaç santimetredir? 216 cm karelik dikdörtgen 12 tane özdeş kareye ayrılabiliyorsa bir tane karenin alanını bulmak için 216'yı 12'ye böleriz ve bir tane karenin alanını 18 santimetre kare olarak buluruz. Bir karenin alanını biliyorsak bir kenar uzunluğunu bulmak için alanın karekökü alınır. Karekök 18, 9 çarpı 2'den 3 kök 2 santimetredir. Yani özdeş karelerin bir kenar uzunluğu 3 kök 2 santimetre olarak bulunur. 12 tane özdeş kareyi öyle bir yerleştireceğiz ki oluşan dikdörtgenin çevresi en az olacak. Bunun için bu gibi sorularda özdeş karelerin sayısı üzerinden gidelim. 12'nin çarpanlarını kullanırsak 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4 birbirine en yakın değerlerde çevre uzunluğu en az çıkar. Yani bir kenara 3 tane kare, bir kenara 4 tane kare koyacağız. Dolayısıyla şu şekilde modelimizi oluşturursak toplam 12 tane kareyi kullanmış olacağız. Bir kenarda 3 tane kare varsa bir kenar uzunluğu 3 kök 2 olmak üzere kısa kenar 9 kök 2 olacak. Bir kenar uzunluğu 3 kök 2, uzun kenarda 4 tane kare var. 12 kök 2 olacak. 2 kere 9 kök 2 artı 12 kök 2, 21 kök 2'nin 2 katını aldığımızda 42 kök 2 santimetre en az çevreyi verir bize. Cevap C. 200 sayfalık bir soru bankasına ait kapak ve yaprak kalınlıkları aşağıdaki görselde belirtilmiştir. Bu kitaptan 8 tanesi aşağıdaki gibi dik biçimde yan yana aralarında hiç boşluk kalmadan dizilmişlerdir. A noktasında bulunan bir kitap kurdu, kitapların içinden bir doğru boyunca sabit hızla dakikada kök 12 cm ilerleyerek harekete başlamıştır. Bu tırtıl 7 dakika sonra hangi iki nokta arasında olur? 200 sayfamız varsa bir yaprakta 2 sayfa olduğu için 100 yaprak olacak.
Buna dikkat edelim. Bir yaprakta 2 sayfa var. Dolayısıyla 200 sayfada 100 tane yaprak olur. Bir tane yaprağın kalınlığı karekök içinde 0 tam 10 binde 4 santimetre ise 4 bölü 10 binden kökün dışına 2 bölü 100 olarak çıkar. Bu da 0 tam %2 santimetre yapar. 100 tane yaprak 100 çarpı 0 tam %2'den 2 santimetre olarak bulunur. Arka kapak karekök 1 tam %44, 144 bölü 100'ün karekökü 12 bölü 10, 1 tam 10'da 2. Dolayısıyla ön kapakta 1 tam 10'da 2 santimetredir. Bir tane kitabın kalınlığı 2 santimetre, yaprakların kalınlığı 1 tam 10'da 2 ön kapak, 1 tam 10'da 2 arka kapak. Topladığımızda bir kitabın kalınlığını 4 tam 10'da 4 santimetre olarak buluruz. Tırtıl dakikada kök 12 santimetre ilerliyorsa 7 dakikada aldığı yol bulmak için 7 çarpı kök 12, kök 12'yi 4 çarpı 3'ten 2 kök 3 olarak yazarız. Yani 14 kök 3 santimetre ilerlemiş. 14 kök 3'ün yaklaşık değerini bulmak için 14'ü kökün içine aldığımızda 14 karesi 196, 3 ile çarptığımızda karekök 588 santimetre yol gitmiştir. Karekök 588, karekök 576 ile karekök 625 arasında, yani 24 ile 25 arasında bir değer alacak. 24 virgül küsür, yani bir değer alacak buradan. Dolayısıyla burada AB aralığı, BC aralığı, CD aralığı, bunların hepsi 4 tam 10'da 4 santimetreye eşit. Dolayısıyla 1, 2, 3, 4, 5 birim geldiğinde, yani F'ye geldiğinde 22 santimetrelik yol almış olur. Çünkü 5 çarpı 4 tam 10'da 4 22 santimetre yapar. G'ye gelirse ise 6 çarpı 4 tam 10'da 4'ten 26 tam 10'da 4 santimetre yol almış olur. Dolayısıyla 24 küsür yol alması için F ile G'nin arasına gelmesi gerekiyor. Yani cevap C.